Adım Onur, soyadım Savaş. 1959 Rize Pazar doğumluyum. Evli 4 çocuk babasıyım. İlk orta lise tahsilimi Pazar'da yaptım. Yaşamayı her insan gibi ben de seviyorum. Fakat ben yaşadığım dava uğrunda ölmekten de korkmuyorum. 38 yıldır kamyonculuk yapıyorum. Bu yollarda hayatımızı gerçekten harcadık, bitirdik. Baba mesleği olan mesleğimizi devam ettiriyoruz. Eskiden yollarımız daha kötüydü. Daha şöyle diyeyim ben size, kazancımız daha azdı. Daha yoruluyorduk. Daha fazla eziyet çekiyorduk. Ama şimdiki şartlar daha da düzeldi, daha da güzelleşti. Yollarımız da güzel oldu. Fakat kazancımız tabii ki düştü. Eskisi gibi değil. Eskiden daha fazla kazancımız vardı. Daha fazla ne bileyim istirahat yapabiliyorduk. Şimdi fazla çalışıyoruz, az kazanıyoruz. Buna da şükürler olsun. Yıllar artık gelip geçti. Biz de bu mesleği artık gençlere mi bırakacağız? Bizden sonra yapan olur mu olmaz mı? Onu da bilmiyorum. Ama eskiden şoförler daha yaşlıydı, daha tecrübeliydi. Daha tecrübeliydi. Şimdiki şu gençler, yeni yeni yetişen gençlerimiz var. Uzun yol şoförlüğü yapıyorlar ama o bilince, o şeye sahip değiller. Bugün yolda giden bir kamyoncu, otobüsçü, tırcı yolun durumuna göre, havanın durumuna göre sisli havada sisli gibi, yağmurlu havada yağmurlu gibi, karlı havada karlı gibi gidiyor. Ama şimdiki gençler biraz daha böyle ne bileyim kanı kaynadığından daha sıkıntılı bir şekilde araba kullanıyorlar. Pandemi dolayısıyla şu dönemde biraz daha kazancımız azaldı. Hakikaten şartlar değişti, kurallar değişti. İnşallah bundan sonra pandemi biter de biz de daha rahat rahat hareket ederiz. Kısıtlamalar var. Bir daha şunu söyleyeyim. Biz bu dönemlerde yapmış olduğumuz şoförluk mesleğini hani bir 9 saat diye bir gündeme getirdiler. Devlet gündeme getirdi. Biz bu şeyi uyuyoruz, uyuyoruz ama durduğumuz yerlerde arabamıza uygun yerler yok. Şöyle diyeyim, mesela örneğin İstanbul'a gidiyoruz. 9 saat sonra arabamızı çekip de dinleneceğimiz, arabamızı istirahat edeceğimiz yerimiz yok. Bunu da devlet büyüklerinden diliyoruz ki bunları dile getirsinler, bizi de görsünler. Bize de ne bileyim bunu yaşatmasınlar, yani bu zorlukları yaşatmasınlar.
Nereleri gezdiniz bu?
Ya ben 81 vilayeti dolaştım. Diyarbakır'ından, Şırnak'ından, Silopi'sinden, Kars'ından, Van'ından, Muş'undan, Erzurum'undan, Edirne'sinden, İzmir'inden, Ankara'sından 81 vilayeti dolaştım. Türlü türlü insanlarla karşılaştık. Oturduk, muhabbet ettik. Onların gelenek, göreneklerini gördüm ben. Anladın mı sen? Hep herhangi bir kaza geçirmedim.
Herhangi bir kaza geçirdiniz mi?
Bugüne kadar 38 yıl yaptık bunu. Allah razı olsun. Ne bileyim yani şükürler olsun buna da. İnşallah biz de böyle bırakırız. Benim babam 50 sene yaptı. 38 sene de ben yapıyorum. İnşallah ben de böyle kazasız belasız bırakırım da bu mesleği.
Babanız size teslim etti. Siz de çocuğunuza mı teslim edeceksiniz?
Ben yok, ben istemiyorum. Benim çocuklarımın bu mesleği yapmasını istemiyorum. Hiçbir delikanlının da yapmasını da istemiyorum. Çünkü anadan babadan ayrı bayramı yok, seyranı yok. Ne bileyim bir cenazesi olur olmaz, bir hastası olur olmaz. Evinde bir çocuğu hasta olur olmaz. Kadın hanımı doğum yapar, evinde olmaz. Gerçekten çileli bir meslek. Onun için gençlere tavsiye etmiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.